Evet arkadaşlar, iyice Venedik'in içine düştük. O aşağı düşen <laughs> siyah beyaz Venedik'i de hala kaldırmadım. Küçükleri de doğrusu bulamadım. Ama burada BOĞAZİÇİ ÜNİVERSİTESİ diplomasının yeni videosunu yapma kararı aldım arkadaşlar. Kısa da olsa bu birincilik belgesi. BOĞAZİÇİ ÜNİVERSİTESİ diploması ve birincilik plaketi diye geçiyor. Böyle güzel bir kabın içinde koymuşlar. Bu arada Duke Üniversitesi'nin diplomasında tabi dahil yani bunun içine. Evet, Portofino rehberi, Portofino portresi, Portofino'nun portresi yine Evolutionary Psychology başarılı bir kitap arkadaşlar. Gerçekten izlemeye başladı insanlar. Burada Duke Üniversitesi diploması, ta Amerika'dan gelen diploma. Ondan sonra bunun içinde işte hem onur belgesi var arkadaşlar. Bakın bu diploma BOĞAZİÇİ ÜNİVERSİTESİ diploması, tamam mı? Arkası mühürlü, önü mühürlü. Şöylece bunun içindeki mavi kılıfın içindeki de onur belgesi, işte ortalaması 3'ün üzerinde olan ama bu aslında 3.5'a çok yakın, 3.47 arkadaşlar. Yani 347 var ya, 69. asal sayı. Evet, şöyle 47 Norveç'in telefon kodu arkadaşlar. Bu da İspanya onur belgesi. Neyse, hepsini göstermiş olduk. Şöyle bir yine Venedik'le iç içe duralım. Kapak olsun. Hoppa Venedik hoppa. Neyse arkadaşlar, bunu çok önemsiyor insanlar. Habire bunu izliyorlar. Bu arada dil videoların bana çok faydası oldu diyebilirim. Burada da Venezia Forever yazıyor. Şöyle kurtaralım bunu da. Evet. Venezia Forever. Ya daha doğrusu ben Almancayı yakın zamanda öğrendiğimi itiraf edeyim biraz. Yani yakın zamanda öğrenmek derken geliştirdiğim arkadaşlar ve bunun bana çok faydası oldu. Şimdi bu süper asallarla ilgili yine bir şey icat ettim dün. Onu uyguluyorum. Yani mesela evet, toplamda 440'a yakın sayı var ya, işte hepsini son rakamına göre İtalyan illeriyle kodladım. Onların farklı özelliklerine göre arkadaşlar. Alfabetik dizilim İşte alan, nüfus ve bir de şey var ya, bu latitude dedikleri şey, yani yeryüzündeki konumu. İtalya uzunlamasına bir ülke olduğu için onun listesini buldum. 310 şehir vardı. Orada vilayetler görünüyor. Görünmeyen birkaç vilayete de Wikipedia'dan bakıyorsunuz. Olay bitiyor. Yani bu 110 il tüm süper asalları tanımlıyor aslında. Evet. Bu çok eğlenceli gerçekten. Tavsiye ederim böyle çalışmaları. Have a nice day. Bye.